Evet arkadaşlar, herkese hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuncak daha. Bu çok eski bir oyuncak. Yıllardır bunu kullanıyorum. Bu arada arkadaşlar bazı müzik videolarımda onu nasıl yaptığımı size göstereyim. Baktığınızda şu tuşa bastığımızda ses değişiyor bak. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ses değişti. İşte bu kadar kolay bir şey. Mesela şimdi size o şarkıyı söyleyeyim. Evet arkadaşlar, işte bu kadar basit. <clears throat> Bir de bu oyuncağı tanıtacağım. <clears throat> Öncelikle bu oyuncakta nasıl ne yapılacağını göstereceğim. Arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Şimdi şöyle. İlk önce esneme gücünü ölçüyoruz. Esnek çok güzel. Başın esnemesi güzel. Peki bacakların esnemesi çok güzel. Peki dönme, o da çok güzel. Evet. Bu oyuncağımızı da artık yaptık. Dayanıklılık testi. Tamam. Çok iyi. Şimdi sizlerle birlikte diğer şeyimize geçelim. Bu şeyimizi de şarkı söyleme. Şarkı Sip Baba. Sip Baba Lupina, Lupina, Raka Lupa Lupina, Lupa Lupina, Sip Baba Rubia, Wania Lupina, Raka Lupa Lupina, Lupa Lupina, E E E E E E E Lupina. Şarkı en havalı söyleyen kazanır. Arkadaşlar inşallah videomu beğenmişsinizdir. Sizlerden sadece abone istiyorum lütfen arkadaşlar. Görüntülenme şeyini çok yapalım. Lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Size güveniyorum. Görüşürüz ve bay bay.